Ve veda zamanı. Bu akşam bir masal anlatacağım. Eğer dinlerseniz. Bir adam çok güzel bir kızla evlenmiş. Onu çok seviyormuş. Bir gün kadının bir deri hastalığı oluşmuş. Yavaş yavaş bütün ama bütün güzelliğini kaybetmiş. Bir gün kocası bir iş için ayrılmış evden. Ve dönüş yolunda öyle tamamen tatsız bir kaza geçirmiş. Görme yeteneğini yitirmiş. Bütün görme yeteneğini yitirmiş. Ancak aileleri bir şekilde devam etmiş. Adam günler geçtikçe karısına üzülüyormuş. Çünkü karısı güzelliğini yitiriyormuş, öyle anlatıyorlarmış. Ancak adam onu sevmeye, çok sevmeye devam etmiş. Kadın da onu çok seviyormuş. Bir gün kadın hayatını kaybetmiş. Çok üzülmüş adam. Bütün ritüeller tamamlanmış. En sonunda da adam o yaşadıkları şehri terk etmek istemiş. Arkadan bir arkadaşı adama yaklaşmış. Demiş ki ya demiş ya tamam gideceksin çok güzel de nasıl yürüyeceksin? Eğer eşin yaşasaydı sana yardım ederdi. Adam gülümsemiş. Vallahi demiş ben kör değilim. Böyle davrandım çünkü eşimin hastalık yüzünden cildinin ne hale geldiğini gördüm. Ve benim onu öyle görmemden çok rahatsız oluyordu. Ben de kör taklidi yaptım. Çünkü ben onu sadece güzelliği için sevmiyordum. Ben onun şefkatli olmasına, sevgi dolu doğasına, onlara aşık oldum. Ve ben kör taklidi yaptım. Sadece onu mutlu etmek istedim. Belki de şunu anlıyoruz bu hikayeden. Birini gerçekten sevdiğinizde onu mutlu etmek için en son ana kadar onunla beraber yürüyorsunuz. Gerçekten seviyorsanız. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.